Hepinize selam arkadaşlar. Burada harika dondurmalar var ve bu sefer Elif Sinem'e sürpriz yapacağız. Burada bir tane Maraş dondurmamız var. Burada da 3 tane kornetimiz var. Biri mavi, biri kırmızı çilekli, biri de karamelli. Elif Sinem bunları görünce çok sevinecek. Elif Sinem, anneciğim. Elif. Aa! Elif uyumuş. Drift karını sürerken yoruldu herhalde. Oraya uyumuş kalmış. Bakar mısın? Bunun da ışığı açık kalmış. Ne yapsak acaba? Uyandırsam mı? Önce uyandırmayı deneyelim. Dondurmaları da başucuna koyalım. Elif Sinem. Elif uyan anneciğim. Bak dondurma keyfi yapacağız birlikte. Çok güzel dondurmalar getirdim. Aa, uyanmıyor. Oyuncağa düştü, haberi bile olmadı. Şaka mı yapıyorsun Elif? Hadi uyan Elif. Aa, Elif uyanmıyor. Neyse bakalım. Dondurmalar burada dursun. Galiba numara yapıyor. Ben şuradan seyredeceğim. Bakalım dondurmaları uyanıp alacak mı? Hadi gidelim saklanalım. Ben geldim. Evde çok canım sıkıldı. Elif Sinem'le azıcık uğraşayım. Şimdi bunlarda kesin harika dondurmalar da vardır. Ay burada havalar çok sıcak. Elif Sinem nerede acaba? Elif Sinem'e görünmeden dondurmaları alsam mı? Yoksa Elif Sinem'le birazcık uğraşsam mı? Bilemedim ki. Neyse önce bir mutfağı kolaçan edelim. Bakalım dondurma var mı dolapta? Aa, dolap bomboş. Burada dondurma yok. Kesin Elif Sinem hepsini aldı. Hemen Elif Sinem'i bulmam lazım. Aa, o da ne? Elif Sinem orada uyuyor. Harika. Ne? Dondurmalar başucunda mı? O dondurmaları Elif Sinem'i uyandırmadan almam lazım. Aa, harika görünüyor. Mavi dondurma var, kırmızı var, karamelli en sevdiğim. <gasps> Bir sürü dondurma var burada. Elif Sinem uyandırsam mı acaba? Elif, Elif. Ay iyi uyumuş, çok güzel, harika. Bir dakika, o da ne? O renkli şey de ne? Benim dondurma arabamdan daha güzel. Ay bununla kaçabilirim galiba. Harika görünüyor. Bakalım gidiyor mu? Oo, süpermiş bu ya. Elif Sinem uyanmadan hemen kaçayım ben bununla. Oo, çok da hızlı gidiyor. Ay dondurmalarla sürmek zor oluyor. Bunu Elif'in başucuna geri koyacağım. Bu arabayı alıp gideceğim buradan. Hadi bakalım. Niye gitmiyor bu ya? Bozuldu mu? Aa, gitmiyor. Hadi çalış. Ha, işte böyle. Çekil bücür önümden, çekil bakayım. Hadi dondurmaları bırakalım. Oho, harikaymış bu ya. Dondurmalar Elif Sinem'in olsun istemiyorum. Şaşkın kız. Nasıl da uykuya dalmış. Elif uyan kız. Elif uyan dedim. Uyanmıyor. Hadi bakalım şu arabayı biraz sürelim. Oyuncağını da alayım. Elif. Elif. Uyanmıyor Elif Sinem ya. Hadi bir tur atalım.
Bas gaza Rod, bas gaza. Bununla dondurma satışı yapamam ama çok güzel. Oho, harika görünüyor. Elif, Elif hadi gel kalk kız. Uyan da birlikte tur atalım. Bak uyanmazsan bunu ben götüreceğim ha, ona göre. Bu sesler de neyin nesi? Elif Sinem yine drift kart mı sürüyorsun evin içinde? Bücür niye korktun sen? Aa Bücürüm korkmuş. Neden korktun? Anne Rod geldi. Ne? <gasps> Rod senin burada ne işin var? Ya bir şey de diyemedim. Dondurma yemeye geldim. Ya dondurma yemeye geldin de niye Elif Sinem'i drift karını sürüyorsun? Çünkü çok güzel. Aa gel buraya. Elif. Aa Elif uyuyor. Elif Sinem sen numaradan uyumuyor muydun anneciğim? Elif. Elif. Ay gerçekten uyuyor. Bayılmış resmen. Dondurmaları da almamış. Rod. Rod sen ne yapıyorsun ya? Gizlice girmişsin evimize yine. Bu benim olsun mu? Hayır tabii ki de Elif Sinem'in o. Yok Elif'in değil artık, o uyuyor. Ben sürerim bunu. Elif okula gidiyor. Hayır olmaz, bırakır mısın lütfen, gider misin? Dondurmaları al git hadi. Gidiyorum. Eyvah nereye gidiyorsun? Götürme sakın onu. Buraya getir Rod. Rod buraya getir dedim sana. Ya senin dondurma araban var ya, bunu ne yapacaksın? Bu daha güzel, daha eğlenceli. Ben sıkıldım dondurma arabasından. Ya bak kornası da var, ne güzel. Ne olur benim olsun bu, ne olur benim olsun. Hayır kesinlikle olmaz. Bak Elif Sinem de uyuyor zaten. Lütfen iner misin arabadan? İn de git lütfen, bak dondurmaları vereyim sana. Bak burada harika dondurmalar var, görüyor musun? Maraş dondurması, karamelli, çilekli hepsinden var. Al bu dondurmalar senin olsun, hadi git. Tamam bunlar da benim olsun, araba da benim olsun, ben gidiyorum. Ya Rod saçmalama. Elif uyansana anneciğim. Uyanmıyor ya şaşkın kız. Ya Rod verir misin arabayı? Eyvah götürüyor arabayı ya. Murat da yok, ne yapacağım ben şimdi? Rod bak görüyor musun? Bücür de korkuyor senden. Hadi git lütfen git. Dondurmayı al, istemiyorum. Ne? Ya ne yapacağım ben seninle ya? Geldi evin ortasında. Ne yapsam, Murat'ı mı arasam acaba? Bak polis ararım yoksa. Kesinlikle polis ararım. Sakın. Anahtar aldım gidiyorum. Ne demek anahtar aldım gidiyorum ya? O zaman Elif Sinem nasıl kullanacak bunu? Arabanın anahtarını aldım, bir de Elif Sinem'i alacağım. Ne? Elif Sinem'i alma sakın Rod. Rod Elif'i bırakır mısın? Uyuyan kızımı da kaçırıyor. Buraya gel, tamam arabayı vereceğim. Götürme kızımı. Rod, Rod verir misin Elif Sinem'i? Rod verir misin kızımı? Aa odasına götürüyor. İyi bari odasına yatır Rod, dur ben de geliyorum. Bücür korkma korkma ben... Ah Bücür Elif'in arkasından gidiyor. Bak Bücür Elif'in arkasından gidiyor. Getir Elif Sinem'i. Rod. Hadi Elif'e kıyamadım, yatağına getirdim hadi.
Bak Elif Sinem'i yerine yatırdım. Bunun karşılığında da o drift karı istiyorum. Benim olsun lütfen. Ya bilemedim ki şu an. Elif Sinem'i kaçırdın diye çok korktum. Bücür de korktu. Bücür. Bücür nereye gitti? Bücür gitti. Bücür kaçtı senin yüzünden. Gel buraya, vermeyeceğim drift karı. Lütfen dedim, gelir misin buraya? Tamam, ben biliyorum ne yapacağımı. Hadi bakayım aşağı in. Aşağıda hoverboard var. Onu alıp götürebilirsin. Tamam mı? Anlaştık mı? Bunun aynısı daha güzel. Tamam, ben gidiyorum. Hemen kapatalım. Tamamdır, kapattım. Hadi görüşürüz. Asansörü kilitledim. Anahtar da bana kaldı. Elif Sinem de odasında olduğuna göre. Ah eyvah. Asansörde ses çıkarıyor. Çok korktum şu an. Rod, seni kilitledim. Neyse, açsam mı acaba? Ah, aşağı indi, gidiyor galiba. Harika, drift car da bana kaldı.